Merhaba sevgili dostlar. Herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olsanız teşekkür ediyorum. Ben de çok iyiyim. Eksik olmayın. Nasıl gidiyor görüşmeyeli? Keyifler umarım yerindedir. Vallahi ben de işte yeni yeni maceralar peşindeyiz. Yeni yeni ürünlerimiz, yeni yeni planlarımız var. Bugün hem onlardan bahsedelim, hem balık yavruları nasıl büyütülür? Geçen bir arkadaşımız da sormuş, lepistes yavrusunu nasıl büyütürüz gibi bir bilgi istemiş. Hem onu konuşalım, görüşelim istedim sizlerle. Ha, bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu bizim için çok önemli. Videoyu başından sonuna kadar izlerseniz aralarda küçük nüanslar, küçük bilgiler oluyor. Onları kaçırmazsınız. Daha da siz söyleyin. Paylaştığım bilgilerden hep beraber faydalanabiliriz. Siz de tabii ki benim de her şeyi doğru bildiğim gibi bir şey söz konusu değil asla. Biz de öğreniyoruz, biz de gelişiyoruz. Sizlerin bilgilerinde benim ihtiyacım var. Sizler de yorumlarda benim için yanlış olan, eksik bıraktığım gibi aklınıza gelen şeyleri yazıyorsunuz. Hep beraber tartışıyoruz. Güzel oluyor. Evet. Burada küçük bir akvaryumumuz var dostlar. Bu akvaryum benim daha evvelden başka bir müşterime kurmuş olduğum bir akvaryum. Geniş litre hacmine sahip. Bu satılık. Hani yakın illerden, <laughs> çevreden almak isteyen olursa. Şimdi ölçülerini de paylaşırım ben sizinle. Ezberde aklımda yok. Bir de yine geçen hafta konuştuğum, anlattığımız bir şey vardı. Evet, şu lanet sakal yosunu çarptı gözüme. Şunu kopartalım, alalım. Küçük parçalar camlarda yer almaya başladılar. Bitkili akvaryumumuzdaki sakal yosunu için ben ilaç siparişini verdim. Gelince uygulayacağım, dozlayacağız ama bakalım inşallah çözüm olacaktır. Şimdi belki görülüyordur. Evet dostlar, bunu 3 boyutlu yazıcıyla bastık. İşte bu tarz anahtarlıklar. Şimdi buraya ben denemek amaçlı plakaları falan bastım ama buraya kedi köpek isimlikleri, işte bibloları, hayvanlarımızın bibloları, tablolar, yani aklınıza gelebilecek birçok farklı farklı ihtiyaç olan her şeyi tedarik edebilirsiniz benden de. Bir aksilik olmazsa bu konuda. Bunun zaten kargosu çok daha kolay. Hemen ver kargoya gitsin, kırılmaz etmez. Bir üstüne vurulmadıkça, özellikle kırmaya çalışmadıkça sıkıntı yaşayacağımız ürünler değil. İşte beta balığı tasarımı gibi falan böyle, hani sonu yok bu işin, öyle diyeyim size. Şimdi Şöyle başlayalım. Bunlar yavru vatozlarımız. Ne vermişiz? Sera Discus. Tamamen hayvansal protein içerikli. İçerisinde sarımsak katkısı olan bir yem. Sabah geldim. İlk işim balıklarımızın, yavrularımızın olduğu akvaryumlara protein girmek oldu. Benden size tavsiye, günün ilk öğününü hayvansal protein ağırlıklı girmeniz. Çünkü gün içerisinde hayvanlarımız hareketli olacakları için olan enerjilerini, aldıkları proteindeki enerjiyi atabilme ve onları daha rahat sindirebilme şansına sahipler. Şimdi bu bizim için neden önemli? Sabah bitkisel bir beslenmeyi ben tercih etmiyorum. Sebebi de dediğim gibi şimdi geliyor, akvaryumlarımızın ışığı açılıyor. <coughs> Onlar için de gün doğuyor ve sabah kahvaltılarını yapıyorlarmış gibi düşünün. Sabah kahvaltısında yaptıkları iş ne olacak? Protein almak olacak. Gün boyu enerji sağlayacak besinlerle kendi ihtiyaçlarını gidermek olacak. Bu ihtiyaçlarını akşam yaptığımızda, yani gece ışıklar kapatılmadan önce yaptığımızda bu beslenmeyi, hayvanlarımızın metabolizmasının daha yavaşladığını, daha uyku moduna girdiğini gözlemliyoruzdur. Otomatik olarak da bu yemi hazmetmeleri, sentezlemeleri, vücutlarına bu enerjiyi almaları daha zor olacaktır. İşte bu da belli başlı hastalıklara sebep olabilir. Şey gibi düşünün, hani biz de gece geç saatlerde işte bir şeyler yediğimizde, bir yemeği fazla kaçırdığımızda ya da işte çok yüksek enerji dolu bir şey yediğimizde yatıp dinlenemeyiz, yatıp uyuyamayız, midemiz ekşir. Bunun gibi birçok farklı şey gelebilir başımıza. Balıklar da aynı mantıkla, aynı sistemle beslenmesine özen gösteriyoruz. Şimdi nasıl yapıyoruz? Sabah öğünümüzde yüksek oranlı protein içerikli yemler, öğlen iki yemin karışımı diyebilirim. Akşam beslenmelerinde de bitkisel protein içerikleri bulunan yemlerle besleyebiliriz. Tabii şimdi şu da var. Her balık için bu geçerli değil. Monster türleri saymıyorum şu an. Monster balıklarla konuşmuyoruz. Gece avlanan balıklar var. Gece canlı yem tüketen balıklar var. Hani onların metabolizması apayrı ama bizim baktığımız, akvaryumlarda baktığımız genellikle tropikal türlerin birçoğu için bu geçerli. Şimdi Tropheus türlerinin bile hani %100 otçul besleniyor dediğimiz balıklarda bile hayvansal protein girişi mutlaka olmakta. Nasıl olmakta? Şimdi bu hayvan doğasında kayanın üstündeki yosunu yerken bizim burada da var işte yani adi salyangoz. Doğada beslenirken yosunun içerisinde bu canlı da var. O balık bunun hayvansal proteinini de bünyesine katıyor. Biz de burada onu tabii bunun dozunu önemseyerek, çok abartmadan dozunu önemseyerek hayvanımıza hayvansal protein takviyesi yapabiliriz. Dediğim gibi türe göze, türe beslenme şeyine dikkat ederek. Şimdi bu ilk öğün yavru beslenmesinde de, yavru büyütülmesinde de çok önemli. Ama tabii ki yavrularımızı büyütmemiz için, özellikle lepistes yavrularımızı büyütmemiz için düzenli aralıklarla sık sık az az beslenme çok önemli. Yani balığın aç kalmaması bizim için çok önemli. Hani günde 3 öğündense ya da işte 2 öğündense günde 7 öğün, 8 öğün ama azar azar miktarlarda beslenme çok açıkçası önemli diyorum ben. Benim kendi tecrübelerime dayandığım şekilde gördüğüm bu. Bunun harici bol bol taze su. Ama taze su derken tabii şimdi akvaryumumuzda boşalt üstüne çak çeşmeden suyu değil. Ne kadar taze su, ne kadar temiz, bol oksijenli su sistemimize girerse balığımızın da büyümesi bir o kadar hızlanıyor. Bir önemli konu da bu işte hacim. Akvaryumumuzun litre hacmi. Şimdi buradaki bir yavrunun yüzebildiği alanla şu akvaryumdaki yavrunun yüzebildiği alan malum iki kat daha fazla. Hani bu örneklendirebilmek için çok daha bizim için güzel. Hatta daha güzel bir örnek var elimde. Şimdi burada görebilir miyiz bilmiyorum. Burada bir akvaryum var arkadaşlar benim. Onun ben şöyle bir aydınlatmasını açayım. Bu akvaryumdaki eskiden fil kulak lepistesler vardı burada. Satışa koyduğum hem görsel amaçlı. İki tane kalan yavru var. Burada sadece karidesler var ve o lepistesler vardı. Bakın şimdi zoomlayabilirsem.
Şöyle nereye gitti? Kaçtı. Orada lepistes yavrumuz vardı. Hani aslında bu balıklar yavruluktan ziyade yaklaşık 4-5 aylıklar arkadaşlar. Yani 5 aydır bu akvaryumdalar. Doğdukları günden beri. Ben buraya yemleme yapmıyorum. Yani aklıma gelirse çok nadir, böyle haftada bir kere falan. Sistem kendi içerisinde kendi döngüsünü sağlıyor. İçeride biraz işte Nerite salyangozum var. Burada kriptolarımız, Amazon hançerlerimiz var. Bu bitkileri çok seviyorum ben. Öteki o burada satış yaptığım fil kulak yavrularından da, yani fil kulak lepisteslerden de doğum yaptıktan sonra 2 tane yavru kalmış. Evet, dişiyi gördüm. Bize doğru geliyor. Şimdi kumun renginden dişi olan çok ayrılmıyor ama evet. Yani balığın boyunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu 4-5 aylık bir lepistes yavrusu. Az beslenme, düşük su hacmi balığın gelişimini ne kadar etkiliyor. Şimdi şansa burada bir de bir erkek bir dişi kalmış. <laughs> Belki yarın öbür gün bunların da yavruları olur. Ben de ara ara dediğim gibi bu akvaryuma ufak tefek sadece 40 yılda bir, yani bir haftada 10 günde bir falan yem atıyorum. O da aklıma gelirse açıkçası dedim ya, ışığını açıp kapatıyorum. Tek yaptığım iş bu akvaryumdaki. Burada da güzel bir örnek var bizim için. 5 ayda lepistesi yavrusunun düzensiz beslenmeyle ne kadar büyüdüğünü. Su kalitesinde bir sıkıntı yok. Filtre sistemi çok güzel çalışıyor. Devamlı aktif sump sistem var burada. Ama yemleme ve düzenli beslenme olmadığında normal şartlarda birçok arkadaşımızın akvaryumunun litre hacmi bu boyutlardayken büyüyen yavrularla burada 5 aylık aslında erişkinliğe yerleşmiş, erişkinliğe ulaşmış bir lepistesin erkek de yanına geldi. Boyunu görüyorsunuz. Şimdi buradan da dönelim bizim bitkili akvaryumumuzdaki lepisteslerin boyuna. Şimdi bakın arkadaşlar, şimdi çok parlıyoruz ama şu yavrumuz daha bir aylık, daha yeni, hani bugün tam bir ayını dolduran bir yavru oldu. Kıyasladığımızda ikisinin arasındaki boy farkını açıkçası çok büyük farklar belli değil. Bakın şimdi ne kadar Az boy farkı var ikisi arasında. Ne fark var? Bu akvaryumdaki filtre sistemi ile oradaki filtre sistemi aynı kalitede, aynı malzemelere sahip, aynı özelliklerde. Bu akvaryumda ne fark var? Bu akvaryum her gün düzenli olarak en az 4 ya da 5 öğün besleme yapılıyor. Artemia takviyesi giriliyor. Her gün hemen hemen en kötü 2 günde bir canlı artemia giriliyor. Canlı artemia girilmediği gün kabuksuz artemia ile besleniliyor. Ve litre hacmi o akvaryumun en az 2 katı. Aradaki farkı şu an hani kendi gözlerimizle görme fırsatına sahibiz. Bu dediğim gibi yani litre hacmi, düzenli ve sık sık beslenme, kaliteli besin içerikleri, protein destekleri, bitkisel destekler, hem sindirim sistemini ve bağışıklık sistemini güçlendirici yemler, hem gelişimini hızlandırıcı protein ağırlıklı yemleri kullanarak balıklarımızı bir ayda bu boyuta getiriyoruz. Şimdi bakın, bunun daha büyük bir hilesi de var. Onu siz de dediğim gibi daha evvelki videolarımda da paylaşmıştım. Türkiye'de çıkan, Türkiye'de üretilen bir ürün. Tabii dünyanın birçok farklı noktasında da bu ürün var ama <clears throat> bizde ben Bursa'da rahatlıkla ulaşabileceğim, Türkiye'de en çok bulabileceğiniz yer bu arada bu ürünü Bursa. Türkiye'de rahatlıkla ulaşabileceğim yerde olduğum için bu ürünü daha evvel deneyimleme şansım oldu. Bu bir çeşit bir böcekten, bir hayvandan daha doğrusu öyle söyleyeyim, elde edilen bir toz. Bu tozun içeriği o kadar zengin ki arkadaşlar, hem mineral açısından hem protein açısından. Bu da ne oluyor? Hem bağışıklık sistemini çok iyi şekilde geliştiriyor. Hem balığımızın boylanmasına inanılmaz faydası oluyor. Hani Artemia'dan daha faydalı diyebilirim ama bunu tabii herkes kullanmıyor, herkes ulaşamıyor ya da herkes bu bilgiyi bilmiyor. Bunun hakkında, bu ürünle alakalı benim ileriye doğru bir ufak tefek yem çalışmam olacak. Eğer ki başarılı olursam yem formuyla, şimdi bunu ben farklı yolda kullanıyorum. Yem formuyla başarılı olursam zaten sizler de video içeriğinde işte akvaryum çiftliği balık yemi olarak <laughs> göreceksinizdir. İnşallah o günlerde bizim görebileceğimiz günler olur. Biz de Ülke ekonomimize kendi yerel marka yemimizle bir adım atmış oluruz. Çünkü bu tarz bilgiyi genel olarak kullanmaktansa bu şekilde hazırlatıp herkese ulaştırabilmek bence daha güzel ve daha mantıklı. İşte o yem sayesinde de balığımızın gelişim hızı inanın çok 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 daha artıyor. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Az önce gördüğümüz 5 aylık yavru. Bitkili akvaryumumuzda gördüğümüz 1 aylık yavru ve o yemle beslenen yavru olarak kıyasladığımızda biri 5 aylıkken hiçbir işe yaramaz boyda, yani balıklar yanık dediğimiz tabirde, biri 1 aylıkken evet güzel sayılabilecek bir boyuta ulaşmış durumda. O yemle aksilik olmazsa, istediğim gibi olursa da 2 ayda erişkinliğe ulaşmış bir lepistes yavrusu elde edeceğiz. Şimdi tabii bu bir tek lepistes yavrusu için değil. Bu beslenme kuralları aslında genel olarak akvaryumlarda baktığımız hemen hemen tüm balıklar için geçerli. Bu beslenmeye biz dikkat edersek, bu su şartlarına, su kalitesine dikkat edersek balıklarımızın da gelişimi bir o kadar artacak. Şimdi şuradan şöyle akvaryumu ölçeyim ben. Sizi şöyle konuk edeyim kenara. Bu akvaryumun şimdi bilgilerini soran arkadaşlar olacaktır. Onu görelim. 1.50 uzunluğumuz var arkadaşlar. 60 santim genişliğimiz var. Yanlış hatırlamıyorsam 85 santimde, evet. 85 santimde yüksekliğimiz var. 1.50'ye 60'a 85. Şimdi bu ölçüdeki bir akvaryumda vallahi ne bakılır? Böyle düşünüyorum da bakılmayacak tür yok herhalde. Şimdi bir lepistes akvaryumu yapsak herhalde binlerce olur. Renkli tetra gruplarından binlerce konabilir neredeyse. Tabii güzel bir filtrasyon şart bu arada arkadaşlar. Monster gruplarından vallahi hani Red Tail, Catfish'ler, Aravanalar, hele hele astronotlarda falan herhalde burası devasa boyutlara ulaşmaları için mükemmel olur. Bizim snakehead'leri hatırlarsınız. Onlardan, o tür gruplardan, onların daha büyüyenlerinden güzel bir şekilde bakılabilir. Dediğim gibi düşünen arkadaşlar olursa yakın çevreden Instagram'dan bana iletişim kurabilirler. Daha uzaktan isteyenler olursa da hani nakliye masrafları konuşulup gönderilebilme ihtimali olabilir.
Şimdi besleme konusunu kabataslak anlattık lepistes yavrularında ve diğer yavrularda gelişim için. Gelelim su kalitesine. Şimdi su kalitesinde suda yapmamız gereken en büyük ilk hamle iyi bir filtrasyon malzemesi kullanmak. Geçen videoda da konuşmuştuk hani biyolojik filtrasyon, mekanik filtrasyon ve kimyasal filtrasyon diye. Kaçıran arkadaşlar geçen hafta çarşambanın videosuna bakabilirler. İşte orada hangi filtreyi seçmeliyiz, hangi filtreyi kullanmalıyız şeklinde bilgilendirme ve videolarımız var. Hani bu lepistes yavrusunu da büyüteceğimiz, yani tüm yavrular için geçerli olan, yavru büyütmede bizim için geçerli olan en büyük denge sağlayıcımız, en sık duyduğumuz şey biyolojik filtrasyon. Biyolojik filtrasyon nasıl yaparız? Oturmuş bir akvaryum suyu nasıl elde ederiz? Yavru büyütmesi için bunlar tabii su biyolojisi, su kimyası her videoda konuşuyoruz, anlatıyoruz ama bakterilerimizin yaşayabileceği, bakterilerimizin gelişebileceği, genişleyebileceği alanlara sahip olan bir filtrasyon kullanmakla elde edebileceğimiz bir olay. Tabii ki akvaryumumuzda hastalıklar olacak, tabii ki yosunlar olacak, işte istemediğimiz canlılar oluşacak. Bunlar tamamen ekolojik sistemle alakalı ama bizi ilgilendiren, asıl ilgilendiren kısım biyolojik filtrasyon olacak. Biyolojik filtrasyonda yapmamız gereken şey akvaryumumuzun litre hacmine göre uygun filtreyi seçip onu en uygun malzemelerle doldurmak. Bu malzemeler ne? İşte seramik yüzükler, zeolitler, işte kimyasal olarak ilave ettiğim süngerler, kimyasal olarak kullanacağımız işte nitrat gidericiler vesaire. Su kalitemiz ne kadar iyi olursa hayvanın da yaşamsal sağlığı o kadar gelişir. Yavrunun yaşamsal kalitesi arttıkça da boylanması, büyümesi hızlanır. Şimdi lepistes yavrusunu konuşuyoruz ama mesela bir diskus yavrusu bakımında Uzak Doğu ne yapıyor? Yani Uzak Doğu bu işin biliyorsunuz ki en büyükleri. Biz yerli olarak bunu baş edebiliyor muyuz, edemiyor muyuz bilmiyorum. Evet, çok kaliteli, çok güzel yerli üreticilerimiz de var. Ama o formlara ulaşmak için yapılan masrafla Uzak Doğu'daki yapılan masraf tabii ki birbirinden alakasız fiyatlarda, maliyet hesaplarında. Şimdi Uzak Doğu'daki üreticilerde, yani tam profesyonellerden bahsetmeyelim de hadi bizim gibi yarı amatörlerden, amatör profesyonellerden bahsedelim. Diskus yavrusunu büyütürken düzenli olarak her gün neredeyse %100 su değişimi yapılıyor.
Şimdi biz neden bahsediyoruz biyolojik filtrasyondan? Ne anlatıyoruz? %100 su değişiminden. Birbiriyle tamamen zıt kutuplar bunlar. Ama adamlar da o kadar güzel gelişmiş ya da hayvanların besledikleri su o kadar doğal ve kaliteli olarak çıkıyor ki sistemden. Çıktıkları bu su onlara çeşme sularında diskus gibi narin bir balığın üretimini, bu üretimle de %100 su değişimini destekliyor. Şimdi bunlar %100 su değişimi yapabiliyorlar. Biz aynı şeyi yakalamak için ne yapmamız gerekiyor? Belki onlarca tank kuracağız. %100 su değişimi yapmak için aynı sistemleri başka yerde çalıştıracağız. Ve balıklarımıza değiştirirken de işte yine diyeceğiz ki bakteri, popülasyon vesaire. Adamların böyle bir sorunu çok yok. Adam kuyudan suyu çekiyor, diskusa basıyor gibi. Ha tabii bunun su ziyanlığı kısmı da var. Daha profesyonel yerlerde gelen su, akvaryumlardan boşaltılan su tekrar biriktiriliyor, tekrar arıtılıyor, tekrar sisteme dahil ediliyor. Bu apayrı bir konu. Ama yani yapılan işlemle günlük %100 su değişimi. Bu da balığın daha sağlıklı, daha hızlı, daha büyük gelişmesine sebep oluyor. Biz bunu gerçekleştirebiliyorsak, yani lepistes akvaryumunda bile yani günlük düzenli su değişimi yapabilmek yavrular için çok çok büyük gelişim sebebi olur. Şöyle bir şey var tabii. <coughs> Su şartlarımız aynı olmak zorunda. Su kalitemiz aynı olmak zorunda. Su kimyamız aynı olmak zorunda. Yavrular da su değişimleri konusunda normal şartlarda çok ama çok hassas olurlar. Çünkü 24.6 derece olan bir suya %100 su değişimi yaptığımızda 23.8'e indirdiğimizde balıklarımızda hastalığa sebep olabilme ihtimali çok yüksek. Buradaki aradaki ufak derece farklarının bile bizim için çok ama çok önemli değerleri ve durumları var. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor su değişimi yaparken. Ha bizler de ne konuşuyoruz? İşte haftalık %20, 15 günde %30, %10 neyse hani akvaryumumuzun durumu, kapasitesine bağlı olarak su değişimlerinden bahsediyoruz. Ama biz de özellikle benim bulunduğum ilçede suyun kalitesinde o kadar istikrarsızlık var ki arıtmadan artık zaten suları değiştirme ihtimalimiz yok. Zaten benim arıtıcı cihazımın bütün gün 24 saat çalışsa 300-350 litre arıtıyor. Hangi birine yetecek, hangi birine yetiştirebileceğiz? Hani şu büyük akvaryumu satmayıp da kendim kuracaksam bu akvaryum zaten arıtıcı da 2-2,5 günde falan dolacak. Belki 3 gün sürecek dolması. Ha bu akvaryumun hakkında da eğer ki düşünceleriniz varsa şunu yapalım bunu yapalım diye o konudaki fikirlerinizi açayım. Onları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi Beslenmeyi konuştuk. Su değişimini konuştuk yavru büyütmedeki. Bu iki faktör bizim için çok önemli. Suyla beraber de ısıdan bahsettik. Suyun ısı derecesi optimal derecelerde olması gerekir. Gereğinden daha soğuk sularda metabolizma daha yavaşlayacağı için balıklarımızın gelişimi azalır. Gereğinden sıcak sularda bazı bakterilerin yaşaması balığımızın yine yaşamsal formunun gelişimini engelleyebilir. Şu da var. Bazı balık türlerinde, lepisteslerde bir makalede okumuştum ama tam emin değilim. Onu tekrar araştırmam lazım. Isı derecesinin doğan yavrulardaki dişi erkek oranını değiştirdiği var. Bu çöpçülerde de var. Birçok balık türünde var. Onda da hani düzensiz ısıda bu sefer damızlıklarımızı yanlış etkileyebilip bütün yavruların erkek çıkmasına ya da bütün yavruların dişi çıkmasını sağlayabilir miyiz bilmiyorum ama bir oran olarak değişiyor. Ona bakmak lazım. Onu bir o makaleyi bulup tekrar okursam sizlerle paylaşırım mutlaka ilerleyen günlerde bilgilerimiz olur. Şimdi hem bugün bir sohbet gibi oldu hem birkaç ürün tanıtımı yaptım size. Akvaryum ürünleriyle alakalı şimdi şeyler falan da basacağım arkadaşlar. Yok işte balık tutmak yasaktır, el sokmayınız, çimlere basmayınız gibi akvaryum süsleri basacağız. Bu ürünler nasıl söyleyeyim, suya salınım yapmayan kaliteli ürünler. Bu arada şöyle şu deneme baskılarımdan biri gene benim. Çok ince basmışım gerçi ama iş gördü. Çöpe atmaktansa akvaryumlarımızda şöyle vatozlarımızın küplerini için küçük sehpalar yaptım. Bu sehpalar daha geliştirilecek, daha büyütülecek. Ben programlamayı öğreneceğim, daha geliştireceğim kendimi. Daha güzel şeyler ulaşacağız. Merak eden dostlar için de cihazımız şöyle bir şey dostlar. Bu ürünle burada işte PETG dediğimiz malzemeler var. Bunun PLA'ları, PETG'leri farklı farklı birçok ürünü var. Onlarla akvaryum süsleri, işte kedi köpek tasmaları, evlere abajurlar, artık lambalar. Ya dedim ya, hayalinize, aklınıza ne geliyorsa her şeyi gerçekleştirebiliyoruz. İşte geçenlerde mesela filtremizin kapağı kırıldı. Tasarımını, çizimini yapıp o kapağın malzemesini kendimiz basıp direkt kullanabileceğiz. İnşallah bakalım. Dedim ya, bu konuda kendimi geliştirmem lazım.
Muhtemelen de istediğim gibi olacaktır. Bu haftalık, bu çarşambalık daha doğrusu videomuzun sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için baştan sona kadar hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Videomuzu paylaşmayı, arkadaşlarımıza önermeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın dostlar.